Mert anneannesini öyle görünce çok kötü oldu. Ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı bilemedim Yiğit.
Tamam aşkım, sakin ol, sakin ol. Ben doktorla konuştum. İclal için en doğru zamanı bekliyoruz, tamam mı? Bunu onlara en az zarar verecek şekilde çözeceğiz.
Ben Mert'in gözünden süzülen bir damla yaşa bile sebep olmak istemiyorum. Ama olacağım. Bu kaçınılmaz, biliyorum. Kaçınılmaz.
Tamam, sakin ol. İclal geldi.
İyi geceler. Ne konuşuyordunuz böyle fısır fısır?
Biz Mert'le ilgili konuşuyorduk. Sen bayağı geç kaldın. Ee, aradığın taşları bulabildin mi?
İclal. Yavrum. Yavrum neredesin? Yorulmuşsundur. Gel banyoyu hazırlayayım ben sana.
Dur anne dur. Kocam Nur'la oğlumuzla ilgili bir şey konuşuyormuş. Merak ettim ben ne konuşuyorlar.
Mert'le ilgili konuşmadıklarını gayet iyi biliyorsun değil mi İclal?
Anlayamadım Nazan.
Ben de anlayamadım Nazan.
Hayır, Yiğit gerçekten anlamamış olabilir. Ama sen her şeyi gayet iyi anladın değil mi İclal'cim?
Ne yapıyorsun sen Nazan?
Ben kızını uyarmıştım Aytül Hanım. Ama o beni dinlemedi.
Devam et Nazan.
Hadi İclal. Döksene eteğindeki taşları. Ben sizin sevgili olduğunuzu biliyorum desene.
Nazan saçmalama.
Bırak anne. Bu oyun bu gece burada bitsin, bırak.
İclal, sen...
Evet. Ben her şeyi biliyorum.
Ne yapıyorsun sen İclal? Ne yapıyorsun sen?
Her şeyi.
Ben sizin karı koca olduğunuzu biliyorum.